Boncuk akşam gezintisinde. Hadi git evine. Daha ne geziyorsun burada? Hava kararıyor. Köpekler çıkacak şimdi. Tehlikeli bölge. Boncuk. Kuyruğu kırık. Hadi git eve. Hadi. Ben de gideceğim. Bak köpek var ileride, görüyor musun? Gitmeyeyim mi ben? He? Boncuk. Hep kalayım mı ben? Gitmem istemiyor musun? Ama gideceğim mecburen. Hadi. Ne? Ne anlatıyor? Ne? Ne? Ne diyorsun Boncuk? Gitmeyeyim mi? Şişt, Boncuk. Hadi, hadi, hadi kızım. Geç oldu. Bak öbürü de geliyor. Arkadaşın da geliyor. Buradaki şu bölgedeki yuvanıza doğru gidin. Tamam. Duydun mu beni? Duydun mu beni? Boncuk. Hadi cevap vermesini bildiğin gibi de hadi. Hadi gel. Gel hadi git. Koş. Sen köpek değilsin. Köpekler <laughs> takip eder. Sen kedisin, unutma. Normale dön minnoş. Sen kedisin. Ya çok konuşuyor. Ne anlatıyor? Ne? E mecbur gideceğim hadi. Ah bak bak bana vuruyor bir de ya. Gitme diye bana tekme atıyor. Niye patinle vurdun bana? Niye vuruyorsun? Gitmemi istemiyor. Her gün bunu <laughs> yapıyorsun. Yürüyüşe bak ya. Ne? Yerim ben senin o kırık <laughs> kuyruğunu nasıl kırıyorsun öyle? Boncuk ya. Ne? Hadi. Hadi git. Niye? Bak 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 patiyle vuruyor bana ya. Gitme diye kızıyor bak. Vurma. Niye vuruyorsun? Bir de patisiyle dövüyor beni. Hem mamanı veriyorum, hem yediriyorum, hem de dayak yiyorum senden. Niye dövüyorsun sen beni? Gitmeyeyim diye mi? Gitmeyeyim mi? Mecbur gideceğim. Hadi. Hadi tamam. Gel. Kesik kuyruk. Sana da acıyorum ya. Bak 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 gel gel. Gel. Sana da acıyorum ya. Hı. Korkuyor gelirken de ya. Gel. Korkma gel.
Oh, heh. Hemen yat, yat. <laughs> Sev beni mi diyorsun? Sev beni mi diyorsun sen? Ya şunlara nasıl zarar veriyorlar, kıyabiliyorlar şunlara. Bak, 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 bak. Yap, devam et, yap. Gel güzel surat. Suratını görelim ya. Buna karışmayın, bu biliyorsun kuyruğu kesik. Minnoş kıskanma. Şey, boncuk düzeltiyorum. Minnoş evdeki kedi. Hadi git. Hadi. Hadi. Boncuk eve. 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 Bak bak bak. Bana vuracak ha. Hadi git. Hadi. Boncuk. Ne istiyorsun? Gitmeyi mi? Ya mecbur gideceğim. Gitmeyi mi? He? Gitmeyi mi? Boncuk. Gidiyorum ben.